Evet, bugünden bir de bisiklet videosu çıkar mı acaba ya? Bakın. İlk geldiğimiz sene falan bir şeyler yapmıştım ama buraya geldiğimizden beri bir şey yapmadım. Bisikletleyken de falan konuşamıyorum. Bu Santander bisikletleri elektriklerini yaptılar. Ve pedala bastığınız zaman Lime versiyonları gibi. Lime başka bir marka. Santander böyle hani şeyin belediyenin kendi hizmeti gibi. Boris Bike diye de geçiyor çünkü zamanında Boris Johnson zamanında falan başlatılmış bu şey bisikletlerin olayı. Hop. Güzel bu arada, bayağı yağ gibi kayıyor namussuz. Aa, burası böyle bir sıkıştık, sıkıştık mı? Sıkışık mı? Sıkıştık mı? Geçmeyeyim buradan madem. Aa, eve böyle döneceğim abi. Aa, daha önce bir yürüyüş videosu yaptım. Az önce yaptım yani yürüyüş videosunu. Onu sizlerle paylaşalı. Siz izlerken muhtemelen belki 2-3 haftada olmuş olabilir. O yüzden dedim ve kaldım değil mi? İşte öyle oluyor. Konuşulmuyor. Neyse, ben eve doğru dönüyorum. Kayıt açık. İsterseniz izleyin. Belki yayınlarım, belki yayınlamam. Ay. Ama elektrikli olayı rahatmış. Sorry. Chelsea'nin ara sokaklarından geçerek evimin yolunu tutuyorum. Bu da ayrı bir izlence olsun.
Bu sokağı hep çok sevmişimdir. Burada bir genişlik var. Arkada kalan bir ev var onun. Silüetini, görüntüsünü falan çok seviyorum. Bu elektriklilerde de yine şey çevirmek gerekiyor. Pedal çevirmek gerekiyor. Ama bakın burada kaç kilometre hızla gittiğinizi falan da yazıyor. Kilometre bölü hour diye şey yapmışlar aslında. Bayağı bir hani mile'ın geçtiği bir dünyada muhtemelen yazılımı Avrupa bir şirket mi yazdı acaba? Şimdi burada nasıl bir hamle yapalım? Şöyle bir sokağa çıkalım değil mi hocam? Şöyle de araya girelim. Bunu elektrikli doku diye bir şey var mı acaba? Elektrikli dok diye bir şey yok galiba. Yine normal doka park ediyorum diye anlıyorum ben bunu. Bunun tek farkı hani kendiniz çevirdiğiniz zaman belli bir ark yaratıp elektrikle de takviye ediyor olması diye anlıyorum. Daha yüksek viteste de gidebilirim ama şu andaki pedal çevirme eğilimden mutluyum. Hadi şöyle döneyim. Şu ara sokaklar, sevdiğim sokaklar var burada. Biraz onların arasından geçerek gideyim. Ay çok güzel ya. Şu an çok güzel her şey. Oh. Günlük kiralama gibi bir şey yaptım. 3,5 pound mu öyle bir şey verdim galiba. Aa, elektrikli olunca bir ekstrası oluyor. Öyle hatırlıyorum. Neyse bakacağım artık ekstremde ne çıkıyor. Onu da yazarım size. Arkaya bir keyifli müzik koymak iyi olur. Ya böyle sevdiğim müziklerle videolar yapmak istiyorum ama olmuyor. YouTube'un kendi müzik arşivine ya da satın aldığınız lisanslı parçalara kalıyorsunuz biraz. Onlar da bir sanatçının eseri gibi değil tabii ki. Yani ortalama bir şey oluyor. Oysa ki böyle bilindik hoş bir eserle falan arkada müzik eşliğinde size videolar yapmayı falan isterdim. Yani size de isterdim, kendime de <laughs> isterdim yani YouTube'da paylaşacakken. Ama işte hemen kısıtlama geliyor. Hemen telif melif geliyor. O da normal. Evet, Brompton Road'a geldim herhalde. Brompton Road.
Brompton Road. Evet. Evimin yolunu tuttum gidiyorum ya. Bisikletle ulaşım sağlamayı unutmuşuz muhtemelen. Yani tam 2,5 yıldır bisiklete binmiyorum herhalde burada. O yüzden şu anki yolculuğum hoşuma gidiyor bayağı. İnatla yükseltmiyorum vitesimi. Ay. GoPro'nun ne kadar şarjı kaldı bilmiyorum. Ama hani böyle bir 20 dakika falan idare edecek kadar olsa bu videoyu da belki sizlere çıkartabilirim. Okey. Evet, tam South Kensington durağına çıktım. Burada biraz trafik yoğun tabi. Bazı çukurlar falan var yollarda tabi. Onlara düşüyorum. Ama bir şey olmaz. Ay. Ay. Aslında yani bisikleti de sürerken, scooterları da sürerken bütün arabaların uyduğu trafik kurallarına sizin de uyuyor olmanız lazım. Yani aslında pek öyle kaldırımdan maldırımdan gitmemek lazım.
Kötü bir alışkanlık bazen insanlar böyle kaldırımda falan kullanıyorlar. Özellikle tabii hani keyfi, turist vesaire böyle bir sınırlı bir süreliğine gelmiş şehre. Öyle bir kiralama varsa o daha keyfi ve eğlenceye dayalı bir sürüş oluyor haliyle. Ah, orada daha kaldırımdan gitmek falan gibi alışkanlıklar oluyor. Şimdi burası Turlo Caddesi. Aynı zamanda müzelerin falan da olduğu güzel bir cadde. Sol tarafında Science Museum var. Sağ tarafında Victoria and Albert vardı. İşte Science Museum'un hemen arkasında National History Museum var. Ondan sonra böyle tam bir müzeler lokasyonu burası. Hemen şurada Imperial College var. Ondan sonra başka sağına bak kardeş. Vitesi artık yükselttim. Biraz hız yapalım. Öndeki de basıyor. Bas çocuğum bas. Benim tabii bir elektrik desteğim <laughs> olduğu için nispeten rahat sürüyorum. Tam Hyde Park'ın içerisinden geçeceğim şimdi birazdan. Oraya kendimi atınca böyle yeşilliklerin arasından falan bir sürüş yaparız. Ay. Bayağı hızlı bir ulaşım oldu aslında. Normalde bu yolu metro ile falan dönmeye çalışsam Sloane Square'dan metroya binecektim muhtemelen. O da bayağı bir sürecekti. Böyle bir şey iyi oldu benim için geçiş. Şu arkadaşı ben sağlayayım. Muhtemelen zaten 26 mil hızla gidiyorum. Aslında buradaki Trafik hızla 20 mil falan yani. Arabalar benden daha hızlı maalesef gidemiyorlar şu anda. O yüzden arkamda da araç trafiği oluşması ile ilgili bir endişem yok. Aa yo, bu arada yanlışım var. Ben şu anda 27, 26 diye baktığım kilometre bölü saat. Buradaki hız 20 mil. O yüzden arkamdan yani ne oluyor 20 mil? İşte 32, 33 kilometre falan gibi bir hıza tekabül ediyor. Demek ki benim de o hızlara yaklaşmam lazım. Evet. Hay. Yaklaşamadım. <laughs> Çok güzel. Ay. Şu no cycling diyor. Hadi bakalım. Tüh. Şu aradan parktan çıkarım diye ümit ediyordum ama olmadı. Şurada bisiklet yolu var. Ben oraya atayım kendime. Buradan gideyim değil mi? Ay. Ay çok güzel oldu bu tur ya. Çok özlemişim böyle bisiklet sürmeyi. Bayağı da bir kilo yaktık. Değil mi? Kilo yaktık, lafa bak. Kalori yaktık. Çok da değildir ha yani. Ne olacak işte. Oh. En fazla şöyle 20 dakika bisiklet sürüyorsun. 100-200 kalori bir şey yakıyorsun, yakmıyorsun. Trafiği bypass ettik. Metrolara binmedik. Güzel. Metrodan bir tık pahalı ama onu söyleyeyim. Şimdi metroya binsem 2.80 falan öderdim. Şimdi burada 3,5 mu ödedim? Öyle bir şey ödedim. Bir de yoruluyoruz. Ay. Çok tatlı bir yorgunluk oldu. Yürüyüşün üzerine iyi bir tur. Arararada. Ararararararada.
Sorry. Evet, burada da bisiklet yolu olması avantaj. Biraz katlettik az önce ama bir şey olmaz. Ben de şuradan döneyim. Şimdi arkamdaki şu, şimdi önümde tabii. Abi kasklı abi. Brompton marka bisiklet sürüyor. Onlar da çok güzel, ikonik buranın bisikletleri. Bayağı rüzgar oluyor olabilir belki. Hani konuşmalarımın bir anlamı olmayabilir sizlere. Ama olabiliyorsa da. Of. Ha, buradan şöyle bir geçiş varmış. Böyle mi gitsem? Emin olamadım ya. Böyle gitmeyeceğim galiba. Şöyle gideceğim. Biraz katlettik bir tur buradaki trafiği ama bir şey olmaz. Biraz yavaşlayalım. İnsanları normalde kaldırımdan gidilmemesi gerekiyor. Ters yöndeyim. İnsanları rahatsız etmeyeyim. Şuradan yola çıkayım. Ters yönde olsa. Sonra şuradan bağlanayım efendim. Araba gelmiyor, bir şey gelmiyor. Hop. Buradan devam. Şahane. 2-3 dakika evdeyim. Oldukça kolay oldu. Evet. Motosiklet biraz fazla hızlı gidiyor. Ay. Keyifli oldu dostlar bu bisiklet yolculuğu benim için.
3-4 dakikaya evdeyim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Böyle tam rotamda Chelsea'nin nehir kenarından Bayswater'a evimize doğru oldu. Birazdan da bunun kendi dokları var. Onlara park edip konuyu kapatacağız. Oy oy. Evet, yani 27-28 kilometre hız yapabiliyorum şu anda. Hani araçlarda zaten en fazla 32-33 yapabiliyor. Fena değil. İyi bir şey oldu. Sürat oldu. Yani şehrin içerisinde bisiklet kullanmak çok kompleks, zor bir şey de değil. Kendi içerisinde burada artık kaldırıma çıkacağım. Çünkü bunun dokları biraz evimizin ilerisinde. Burası ters trafikte oluyor ama bir şey olmaz. Hatta şuradan insanları rahatsız etmemek adına bir ineyim. Şuraya da park edeceğim. Artık sağıma soluma tekrar bakayım. Çok kolay geldim ya. Şuraya park edeceğim. Çok güzel. Okay. All right. Evet. Sevgili dostlar, tam 20 dakika sürmüş. Çok güzel. Hani durmasıyla kalkmasıyla 20 dakikada gerçekten eve geldim. O da çok mutluluk verici, sevindirici. Sevindim. Kitlendim ama ona emin değilim ya. Bir app'ten kontrol edeceğim şimdi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olun, yorumlar yazın, paylaşın, zil var zile basın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. %8'de pil kalmış ha. Ucu ucuna bak. Bugün 2 tane video çıkarttım. Şahane. Görüşürüz. Çok sağ olun. Bakın burada şeyde gösteriyor. Şarjı %82'ymiş. Kendi plakası var böyle 62 573 diye. Yanda %82 şarjı var. 57 kilometre kadar da gidebiliyor. Ondan sonra. Evet, buradaki tek e-bike benim park ettiğim şu anda. Diğerleri normal. Pedal çevirmeli. Yani ben de pedal çeviriyorum ama elektrik desteği var dediğim gibi. Evet, güzel, galiba park ettim. Olay bitti benim için. Görüşürüz.